Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şu tüm diller denen programı inceleyeceğiz. Programda Türkçe, İngilizce ve Türkçeyi misal atıyorum dünyanın bütün dillerine çevirebiliyorsunuz. Belli başlı dillerde Çince, işte ne bileyim İngilizce, İspanyolca, Fransızca gibi dillerde sesli çevirici de mevcut arkadaşlar. Biz İngilizceyi bir seçelim. Misal atıyorum şuraya. Merhaba, benim adım Hakan dedik
Hello, my name is Hakan.
gibi bir tepki de alabiliyoruz arkadaşlar. Bunun aynısını misal atıyorum Fransızca'ya çevirelim.
Bonjour, mon nom est Hakan.
Misal ee, Arapçaya çevirelim. Arapça biliyorsunuz hani Suriyelilerin de ülkemize gelmesiyle bayağı bir meşhur oldu arkadaşlar. Hani bir Suriyeli'ye derdinizi anlatmak için bile bunu kullanabilirsiniz.
مرحبا، اسمي هاكان.
Merhaba, ismi Hakan. Enteresan, garip bir program arkadaşlar. Şöyle özelliklerine bakalım. E, tüm diller için çevirmen programının ismi arkadaşlar. E, bir bakın bulabilirseniz e, A P K'sını e, Google'dan falan bakın. Bulamazsanız eğer yorum altına kısmına yazın. Bende var zaten, A P K'sını paylaşırım arkadaşlar bir site üzerinden. E, şöyle bir ayarlarına bakalım. Çok bir ayarı yok. Klavye falan. Dediğim gibi arkadaşlar şuradan çevirmek istediğiniz dili Türkçe misal atıyorum farklı bir dili farklı bir dile de çevirebilirsiniz. Ee, Özbekçe, İspanyolca ne var? İşte atıyorum Fransızca.
Näinä päivinä aion mennä töihin ja ansaita rahaa.
Bu Fince sanırım arkadaşlar. Fransızcası,
Ces jours, je vais aller travailler et gagner de l'argent.
İngilizcesi
I will go to work today and earn money.
gibi arkadaşlar. Arkadaşlar program çok güzel. Ee, bir Android'de olması gereken bana göre e, en iyi programlardan bir tanesi. Ee, siz de arkadaşlar telefonunuza indirin, dediğim gibi Google'dan bulamazsanız e, yorum kısmına yazın. E, altta paylaşırım ben. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.